Türk havacılık tarihinde ilklere imza atan, vefatının üzerinden 51 yıl geçmesine rağmen başarılarıyla adından gururla söz ettiren, askeri ve sivil havacılığın şahsına münhasır pilot ve uçak mühendisi Vecihi Hürkuş. Vecihi Hürkuş'tan hatıra belgelere ev sahipliği yapan Tayyareci Vecihi Hürkuş Müzesi Derneği, havacının adını yaşatıyor.
Öncelikle Yeşilköy'de Tayyare Mektebi'ne yapmış olduğu müracaatta yaşının küçüklüğü nedeniyle okula alınmıyor. Onu Tayyare Makinist Mektebi'ne alıyorlar ve orada bir eğitimden geçtikten sonra uçak makinisti oluyor. Tayyare makinisti olarak da 1915'te, 1914-15 o yıllarda da okulu bitirir bitirmez hemen Bağdat cephesine gönderiliyor. Ve Bağdat cephesinde uçak onarımları ile ilgili olarak düşmüş uçakların onarımından sonraki test hizmetleri gibi bütün onarım işlerinde çalışıyor Vecihi Bey.
1917'de Kafkas Cephesi'ne 7. Tayyare Bölüğü'ne atandı, Kafkas Cephesi'nde uçak düşüren ilk tayyareci oldu. İstanbul Hava Müdafaa Bölüğü'nde görevlendirilen Hürkuş, ilk uçağı Vecihi K-6'yı imal etti.
İlk uçağını yaptığı tarih, yapmaya başladığı tarih 1923 yılı 24 Haziran'dır. İzmir'in düşman işgalinden kurtarılmasından sonra Vecihi Bey 3 pilot arkadaşıyla beraber oraya Türk uçaklarının gelişi için alanların hazırlanmasına görevlendiriliyor. Fakat bir tanesi alanda daha arıza yaptığı için havalanamıyor. Diğeri arızalanıp geri dönüyor. Tek uçakla Vecihi Bey İzmir'de havaalanının durumunu tespit ediyor ve o da bir başka muhteşem bir olaydır. Sonuçta orada İngilizlerin sağlamış olduğu imkanlarla Yunan pilotları uçakları neredeyse harekete hazır bir haldeyken bırakıp kaçmışlardır. Vecihi Bey de o alanın ele geçirilmesinden sonra, elde edilmesinden sonra alandaki depolarda bulunan malzemelerden ve motorlardan yararlanarak ilk uçak projesini gerçekleştirmek kararındadır. Buna Vecihi K-6 tayyaresi adı vermiştir.
İzin almadan uçtuğu için cezalandırılınca istifa ederek Türk Tayyare Cemiyeti'ne katıldı. 1930'daki yıllık izninde Kadıköy'de bir keresteci dükkanını kiralayarak 3 ayda kendisinin ikinci uçağı, Türkiye'nin ise ilk sivil Türk uçağı olan Vecihi 14'ü inşa etti. 27 Eylül 1930'da ilk uçuşunu yaptı.
Ankara'da uçağına izin almak, sertifika almak için başvurduğu zaman bir süre beklemiş ve aldığı cevap şu: uçağın teknik özelliklerini ölçecek, değerlendirecek teknik elemanlarımız olmadığından ve buna ait ölçüm cihazları da bulunmadığından istenilen sertifika verilememiştir. Vecihi Bey çaresizdir, uçağını geri ister. Derler ki uçağın izni olmadığı için bu uçakla uçulması mümkün değil. Sonra Mareşal Erkan-ı Harbiye-i Umumiye Reisi, Genelkurmay Başkanı Mareşal Fevzi Çakmak Bey'in araya girmesiyle uçağın yakın bir memlekette muayene edilmek üzere gönderilmesine izin verilir. Ve Vecihi Bey İstanbul'dan uçarak geldiği Ankara'dan bu sefer uçağını yardımcısı Hamit Bey ile beraber ağlayarak sökerler ve bu sefer uçak trenle bir vagon içinde Ankara, Eskişehir, Haydarpaşa, Sirkeci ve Sirkeci'den Prag'a gider. Uluslararası sertifikasını alır Vecihi Bey. Bu sefer trenle geldiği Prag'dan uçarak Türkiye'ye gelir.
Tayyareci Vecihi Hürkuş Müzesi Derneği'nin en önemli ideali, Tayyareci Vecihi Hürkuş Müzesi'ni hayata geçirmek.